Merhaba arkadaşlar, İ C O Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir airdrop kampanyasından bahsetmek istiyorum. Bu airdrop kampanyamızın ismi Yearnswap. Bu Yearnswap airdrop kampanyasına katılarak on adet Yearnswap token kazanabiliyorsunuz. Ayrıca her referans için bir Yearnswap token kazanıyorsunuz ve tahmini değeri elli dolar olarak belirlenmiş, yani öyle söyleniyor. Ve referans başına da beş dolar kazanıyorsunuz. Bu airdrop kampanyasına katılmak için i c o dünyası nokta com web sitemize ya da videonun alt kısmında vereceğim linke tıklayarak katılım gerçekleştirebilirsiniz. Burada yapmamız gerekenler Telegram botuna katılmak. Telegram botunda zaten size yapmanız gereken görevleri söylüyorlar. Yapılması gerekenler Telegram kanalına katılmak, Telegram grubuna katılmak, Twitter hesabını takip etmek ve pinlenmiş yani sabitlenmiş tweet'i retweet yapmak. Daha sonrasında ise Telegram botundan Submit Details kısmına tıklayarak bilgilerimizi doldurmak. Öncelikle Telegram botuna tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada siz start diyeceksiniz. Daha sonrasında e, buraya tıklayarak doğrulama işlemi yapmanız gerekiyor. Doğrulama işlemini, yani Google doğrulama işlemleri yapılıyor o tarzda. Daha sonrasında check kısmına tıklayarak böyle bir ekran gelecek. Continue diyeceksiniz. Continue kısmına tıkladıktan sonra burada yine söylemiş olduğum görevler var. Burada Join kısmına tıklayarak Join kısmından yani Join Yearnswap Telegram Group diyor. Buna tıklayarak Telegram grubuna katılacaksınız. Daha sonra Telegram kanalına katılacaksınız. Twitter hesabını takip edeceksiniz ve yine Twitter hesabındaki pinlenmiş yani sabitlenmiş tweet'i retweet yapacaksınız. Daha sonrasında aynen böyle Submit Details kısmına tıklayarak sizden Twitter hesabınızı, kullanıcı adını girmenizi istiyorsunuz. İstiyorlar daha doğrusu. Daha sonrası ise retweet yapmış olduğunuz linki göndermenizi istiyorlar. Telegram grubunuza katıldınız mı diye bir soru soruyor burada. Done diyeceksiniz. Son olarak ise E R C yirmi adresiniz girmeniz isteniyor. Katılım bu kadar. Söyleyeceklerimden biri de Bu tweet'i retweet yapmanız gerekiyor ve retweet yaparken böyle bir yorum, yani şu kısımda tweet'i alıntıla şeklinde retweet yapmanız lazım ve herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bir hashtag. Ben böyle bir bilgi ile e, retweet yaptım. Siz de benzer bir şekilde retweet yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Ayrıca bir de e, Yearnswap airdrop'u on beş Kasım'da sona erecek. Ve daha sonrasında ise ödemeleri yapılacağı söyleniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.